Merhaba arkadaşlar. Bugün P E S oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, rakibimizin takımı böyle ve maça geçiyoruz. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ve işte arkadaşlar, biliyorsunuz önceki videoda Neymar almıştık. Neymar ve şimdi başladı. Şimdi bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne verdi, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Şimdi Atiba, Atiba, Cenk Tosun, Cenk Tosun'dan Neymar'a, Neymar, Neymar, Neymar müthiş bir şey Marsilya dönüşü. Neymar, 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 Neymar çalım manyağı yaptı. Neymar, uy. Neymar, Neymar. Kaptanı da Neymar yapacağım. Neymar niye sekiz numara? Niye sekiz numara? on bir numara yapacağım. on bir numara. Neymar. Bana ne? Daha doğrusu Barcelona'dayken on bir numaraydı. Şimdi Paris'te on numara. on bir mi yapsam on mu? on bir yapacağım. Ve şimdi Ghezzal. Ghezzal'dan Abubakar'a. Abubakar'dan Cenk Tosun'un koşusu var. Ve Cenk Tosun alamadı. Ve şimdi Wellington indirdi. Şimdi Saiz, Atiba, Cenk verdi Neymar'a. Neymar, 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 Neymar olmuyor. Neymar geçemedi. Şimdi bilmem ne. Cenk Tosun aldı. Cenk Tosun, Neymar, Neymar. Ya Neymar ne yapıyorsun? Ayağından topu çok açma. Şimdi bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Neymar aldı. Neymar gidiyor. Neymar, Neymar, Neymar. Uy, müthiş geçti ama kaptırdı. Mükemmel geçti ama kaptırdı. Şimdi Gedson, Gedson, Abubakar, Cenk, Cenk, Neymar, Neymar, Neymar gidiyor. Neymar, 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 Neymar. Arkadaşlar başka başka oyuncular da alacağım mesela. Başka yıldız oyuncular da alacağım. Yani sadece sadece şey olmayacak. Yani sadece Beşiktaş'la oynamayacağız. Başka böyle Neymar'ı falan aldık ya. Mesela şey defansa tekrardan Ramos'u alabiliriz. Van Dijk alabiliriz. Kaleye David De Gea. Sağ kanat zaten boş ver. Şimdi Ghezzal, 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 Atiba verdi Neymar. Neymar!
Neymar ne yapıyorsun? O ne biçim bir vuruş? O ne biçim vuruş? Sen aynısını yüz milyon kere attın. Bunu nasıl atamadın? Aynısını yüz milyon kere attın. Aynı şutu yüz kere vursa doksan dokuzu gol. Yani yüzde gol olur. Ama bu olmadı. Cenk aldı. Cenk. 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 Neymar niye oraya gidiyorsun? Neymar. Neymar. Gel. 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 Gel gel gel. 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 Gel gel gel. Gel. Seni bir çalım, çalım atayım da. Seni bir çalım, çalımını atayım. doksana takayım. Golü de atayım diyor. Lan. Neymar. İşte Neymar. Budur Neymar. Bastır Neymar. Durma Neymar.
The goal scorer for Besiktas after thirty-eight minutes is
Neymar. Neymar.
number eight, Neymar.
Neymar. Neymar. Şimdi bilmem ne. Bilmem ne Abubakar. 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 Neymar. Müthiş oldu. Neymar uy. Müthiş geçti. Neymar. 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 Takımı bir tık lan bir tık hücuma alacağım. Lan bir tık hücuma aldım, tamam. Bir tık hücum oynayacak. Bir tık, yoksa tüm hücum oynarsa gol yeriz. Şimdi Abubakar. Cenk. Cenk olmadı.
Two added minutes has been indicated.
Şimdi Neymar alamadı. Yine bilmem ne. Bilmem ne. Umut. Umut. Verdi Neymar'a. Neymar Junior. Neymar. Neymar. Şimdi ya bitirme ya. Bitirme hakem ya. Ya hakem niye bitiriyorsun? Neden? Neden? Neden bitiriyorsun hakem ya? Neden bitiriyorsun? Neden bitiriyorsun ya? Neden ya?
That's the first half then. A rocky start, to say the least.
Arkadaşlar mesela hangi oyuncular alacağız biliyor musunuz ya?
But that won't shake our spirits, will it?
Neymar'ı aldık mesela şimdi. Ee, şey Jordi Alba'yı alacağız yine. Ondan sonra kaleye kaleye e, kim alırım? E, kaleye David De Gea'yı alırız. David De Gea var yani. Onu alırız arkadaşlar. Ondan sonra Van Dijk alırız. Casemiro. Casemiro'yu alırız. Ronaldo'yu alırız. Bu kadar yeter. Biter.
Ve şimdi Atiba. Atiba. Neymar'ın koşusu var. Neymar. Neymar yetişti ona. Neymar. Neymar açtı ortasına. Aboubakar. Aboubakar. Neymar geldi. İki asist. Bir aman. Bir asist. Bir, iki gol bir asist. Bir maçta iki gol bir asist yapıyor Neymar. Neymar, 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 Neymar.
The goal scorer for Besiktas after fifty-six minutes is
Neymar işte böyle bir adam ya. Böyle böyle. Adam böyle direkt hop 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 hop.
number ten.
Aboubakar, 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 Cenk Tosun, Aboubakar. Neymar, Neymar hat-trick. Neymar hat-trick. Neymar hat-trick. Neymar hat-trick yapıyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Neymar hat-trick yapıyor. Neymar. Neymar. Neymar hat-trick. Neymar her karşı takım üzgün.
The goal scorer for Besiktas after sixty minutes is
Bertinok seviniyor. otuz dört numaralı formasıyla Bertinok seviniyor.
number eight, Neymar.
Bertinok sevindi. Ve şimdi bilmem ne. Bilmem ne. Ondan bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Gedson Fernandes alamadı. Şimdi bilmem ne. Aldı onu. Saiz. Roman Saiz. Verdi Cenk Tosun'a, Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk Tosun'dan arabası Neymar'a şimdi Neymar. Hocam. Ne oldu? Offside mı? Ya Neymar offside'a da takılmazsın ya. İlk maçın ya. İlk maçında da offside'a takılmazsın ya. İlk maçın bir de ya. Niye offside'a takılıyorsun? Ve şimdi Gedson Fernandes. Gedson. Gedson. Ya of. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Aboubakar aldı. Aboubakar. Şimdi Neymar. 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 Gel. Gel. Ondan sonra gel. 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 Of. Neymar gel diyor. Ne Neymar topu ayağından açma ya. Kaç kere diyeceğim bunu sana. Açma. Ve şimdi Umut. Verdi Neymar'a. Neymar. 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 Sıyrılamadı oradan. Oradan sıyrılsaydı var ya çok iyi olurdu. Oradan bir plasayı çakardı var ya. Cenk Tosun. Atiba. Cenk. Buna da offside dersen hakem.
Of. Neymar'dan bir başlık golü gelir mi ya? Hadi be. Neymar'dan bir başlık golü gelir mi ya? Hadi Neymar. Neymar. Hadi. Hadi be Neymar. Hadi Neymar. Hadi Neymar. Hadi Neymar. Ya Neymar ya. Neymar ne yapıyorsun ya?
Added minutes has been indicated.
Hayır, doksan artı iki. doksan artı iki olmaz. Olmaz, doksan artı iki olmaz. Bir gol daha gel lütfen. Bir gol. Ya bir gol bitirme ya. Bitirme ya. Bitirme ya hakem ya. Bitirme ya. Hakem niye bitirdin ya? Bakalım sekiz buçuk ortalamayla Neymar yıldız oyuncu olmuş. Tamam. on bin antrenman programı. Vay. İyi. Tam şimdi görevlerden, görevlerden şeyimi alacağım. Bir tane hani şey yapmıştık ya bilmem ne işte. yirmi bin verdi. Beceri antrenmanı programı da verdi. Tamam. Şimdi buradan on bin tane şey alıyoruz. Tamam. Şimdi bu beceri antrenmanını Neymar'a basıyoruz. Ve gerçekleştiriyoruz. Pozisyon takibi. Tamam. Şimdi seviye antrenmanı bir tane on binlik yaptık. Tamam. Oyuncu ilerlemesi beş tane, dört. Hayda, bunlara yine yapamadık. Tam olsun. Tamam, bunları tamamlamaktan boş ver. Şimdi yap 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 yap. Tamam. Bakın arkadaşlar, genel derece doksan, ofansif farkındalık yetmiş beş ama olsun. Top kontrolü seksen yedi, top sürme seksen dokuz, sık top tutma seksen sekiz, alçaktan pas seksen üç, yüksekten pas seksen, bitiricilik seksen bir, kafa elli iki, duran top kullanma seksen üç, falso seksen altı. Fena. Ve Neymar'ımız kaç oldu? doksan iki. Şimdi em, şey yapacaktık. Forma numarası düzenle. Neymar, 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 tamam. Neymar'ı hemen bir on bir numara yapalım. Tamam. Bir de Neymar'ımızı kaptan yapalım.
Kaptan Neymar. Uzun servis vuruşçu. En iyi açısını kullanıyor. Tamam. Kısa frikikçi her türlü Neymar. Sol kullanan Neymar. Ondan sonra tamam. Sağ taraftakini kullanan yine Neymar. Penaltı kullanan en iyi tabii ki de Neymar. Tamam. Tamam, ayarları da yaptık. Ve burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoya, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bak hoşça kalın ve bay bay.